Selam, herkese merhabalar BurcManya'nın değerli Yay burcu takipçileri. Umarım güzel bir yılı geride bırakmak üzeresinizdir. 2023 yılında bu videoyu hazırlamış bulunmaktayım. Sizler 2023 yılında mı, 2024 yılında mı izlersiniz onu bilemiyorum tabii ki. Yay burcu 2024 eğitim hayatından bahsedeceğim sizlere. Daha önce Yay burcu ile ilgili genel bir 2024 yorumu da yapmış ve bunu yaparken demiştim ki ilerleyen dönemlerde Yay burcu eğitim, aşk, iş, para, sağlık gibi pek çok konuda 2024 yorumunuzu detaylandıracağım demiştim. Şimdi onlardan ilkiyle sizlerle birlikteyim. Yay burcu acaba 2024 eğitim hayatında neler yaşayacak bunu anlatacağım. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki yapacağım tüm paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Bunun için tabii ki ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Sevgili Yay burcu, size çok güzel bir eğitim yılı geçireceğinizin müjdesini verebilirim aslında. Genel olarak yorumdan bahsetmeden önce bazı dikkat etmeniz gereken konular da yok değil. Onlarla ilgili neler yapabileceğiniz konusunda önerilerde bulunup uyarılar yapacağım. Dikkate alırsanız gerçekten çok başarılı bir 2024 yılı eğitim hayatı geçireceğinizi söyleyebilirim. Peki acaba sevgili Yay burçları 2024 eğitim hayatınız nasıl geçecek? Hemen anlatmaya başlayalım. Oldukça umut verici yorumlarla dolu. Öncelikle onu belirteyim. Size çok fazla fayda sağlayacak her şey beklentiniz doğrultusunda gelişecek sevgili yaylar. 2024 yılı sizin için bir geçiş dönemi de olabilir. Eğitim alanında ilerlemenize ve kendiniz için en iyi olanı seçmenize yardımcı olacak çok iyi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bir yarışmaya katılmak ya da rekabete dayalı bir sınava girmek istiyorsanız, yurt dışına çıkma planınız varsa, yeni bir alana geçmek istiyorsanız olumlu bir yıl geçireceksiniz sevgili yay burçları. Sizin 2024 eğitim hayatınız kapsamında akademik yaşamınızla ilgili büyük bir engelle karşılaşmayacaksınız. Hatta akademik hayatınızda tanınma avantajı elde edebilir veya bir burs da alabilirsiniz. Akademik yaşamınızla ilgili önemli sonuçlar almanız garanti sevgili yay burçları. 2024 yorumunuz kapsamında işinize yarayacak çalışmalarınız için belirlediğiniz tüm hedefleri yerine getirecek pek çok yeni oluşum söz konusu olabilir. Bunun için sizden istenen tek şey ise çok çalışmanız olacak. Planladığınız her şeye ulaşmak için tek yapmanız gereken şey bu. Çok çalışmak. Emek olmadan yemek olmuyor biliyorsunuz. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyoruz. Ekmeksiz köfte de olmuyor.
Dolayısıyla çok çalışarak güzel istediğiniz sonuçlar elde edebilir, hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Pes etmemeli ve istikrarlı bir şekilde çalışmalısınız sevgili yay burçları. Böylece kendiniz için istediğiniz her şeyi başarabilirsiniz. Fakat bazı şeylere de çok dikkat etmelisiniz. İyi bir konumda dahi olsanız hiçbir şeyi hafife almamalısınız. Böylece eğitim alanında ilham alabilir, iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Eğitim hayatınız için 2024 yılında yaptığınız her şeyden ömür boyu faydalanabileceksiniz. Olumlu ve iyi şeylerle karşılaşacaksınız. Eğitim hayatınızın genel olarak en heyecanlı yılının da 2024 yılı olacağını söyleyebilirim. Yani ilkokuldan üniversite eğitimine kadar geçirmiş olduğunuz tüm eğitim hayatınız boyunca en heyecanlı yıl 2024 yılı olacak. Bu kadar iddialı. Sizi strese sokacak ya da sorun yaratacak hiçbir şeyle karşılaşmayacaksınız. Çok güzel haberler bunlar. Yüksek öğrenim için yurt dışına gitmek istiyorsanız ya da uzun zamandır çözemediğiniz bir sorununuz varsa, geçemediğiniz herhangi bir rekabete dayalı sınava girmek istiyorsanız 2024 sizin için muhteşem olacak sevgili yaylar. İstediğiniz yere gitme ya da istediğiniz konuda çalışma şansı elde edebileceğiniz bir yıl olacak. Zor durumlarda size yardımcı olacak pek çok yeni fırsatla karşılaşacaksınız. Eğitim hayatınızla ilgili endişelenecek hiçbir şey kalmayacak. Fakat çalışmalarınızdan ödün vermemelisiniz. Sizin için her şey gelişecek ve eğitim hayatınızın en güzel zamanını yaşayacaksınız. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken tek şey zaman yönetimi. Bu konuda dikkatli olmalısınız. Dersler, kurslar, ödevler, işte yetişilmesi gereken yerler vesaire gibi konularda eğitiminize öncelik vermelisiniz. Arkadaşlarla ya da işte partnerle, aileyle gezerek zaman geçirmektense eğitim konusunda bir zaman yönetimi yapmalısınız kendinize. Size çok güzel bir 2024 yılı diliyorum sevgili yaylar. İlerleyen dönemlerde yine sizlerle ilgili yapacağım tüm paylaşımlar hakkında bildirim almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. BurçManya'da kalın. Hoşça kalın. Mutlu yıllar, başarılar diliyorum.